Sevgili izleyicilerimiz, Şehrin Nabzı programı sektörlerin önde gelen isimlerini sizlerle buluşturmaya devam ediyor. Ankara Altındağ'da ELİZ Cam Sistemleri firmasında firma teknik koordinatörü Fırat Macun Bey ile birlikteyiz. Önce kendisini tanıyacağız, ardından vermiş olduğu hizmetleri konuşacağız. Fırat Bey merhaba, nasılsınız?
Merhabalar, teşekkür ederim, hoş geldiniz.
Hoş bulduk. Sizleri tanıyabilir miyiz?
İsmim Fırat Macun. 1976 yılında Sivas Divriği ilçesinin Adatepe köyünde doğdum. İlk öğrenimimi köy okulu olan Adatepe Köyü İlköğretim Okulu'nda tamamladım. Ortaokulu ve liseyi Ankara'da okuduktan sonra Hacettepe Üniversitesi Ağaç İşleri Endüstri Mühendisliği bölümünü bitirdim. Mobilya merkezli bir, yani mobilya sektörüne personel yetiştirmek üzerine kurgulanmış bir bölüm idi. Sektörde 2002 ile 2008 yılı arasında çalıştıktan sonra ELİZ Cam Sistemlerini 2008 yılında kurduk.
Oldukça büyük ve dikkat çeken bir firmasınız. Firmanız bugünlere nasıl geldi? Kuruluş ve gelişim aşamalarından bahseder misiniz?
2008 yılında dört ortağımızla beraber Seyit Bey, Yücel Bey, Barış Bey ve şahsım tarafından kuruldu firmamız. Diğer ortaklarımızın geçmişi 2002 yılına dayanıyor. 2008 yılında bir firma birlikteliği yakalayıp arkadaşlarımızla, şimdiki ortaklarımızla 2008 yılından sonra ELİZ Cam Sistemleri olarak yolumuza sektörde devam etmeye başladık. Kuruluşumuzda 12 personel ve 350 metrekarelik bir yerimiz var idi. Süreç içerisinde kapasitemizi ve personel sayımızı artırarak şu an 132 personelle çalışmaktayız. Mevcut üretim alanımız 3400 metrekare. Bugünlerdeki durumumuz bu.
Peki cam sistemleri deyince aklımıza ne gelecek? Şimdi modern mimarisiyle de sık tercih ediliyor camlar artık. Siz cam sistemlerinin hangi alanlarıyla ilgileniyorsunuz? Ne tür hizmetler veriyorsunuz?
Biz cam sistemlerinin hareketli kısımlarıyla ilgileniyoruz. Ürün gamımızda katlanır sistemler, sürme sistemler, kış bahçe sistemleri, korkuluk sistemleri, cephe vitrin sistemleri, dükkan ve iş yeri cephelerinde kullanılan üstten asılı vitrin sistemi dediğimiz sistemleri üretiyoruz. Bunların hem tek camlı hem ısı camlı versiyonlarını üretiyoruz. Yani biz daha çok cam üretiminden ziyade cam sistemlerinin hareketli kısmındayız. Hareketli hale getirmek üzerine kurgulu bir sistemimiz var cam sistemlerini. Cam balkon sistemleri ağırlıkla işimiz, sektörümüz.
Evet.
Hangi bölgelere hizmet veriyorsunuz?
Türkiye'de birçok ilde bayiliklerimiz, irili ufaklı bayiliklerimiz var. Yurt dışında 26 ülkeye aktif olarak malzeme gönderiyoruz. Birçok kıtada, yani Asya, Avrupa, Amerika'da çok sık olmamak kaydıyla birçok kıtaya malzeme temin ediyoruz. Bayiliklerimiz var. Onların aracılığıyla Türkiye çapında hem bayi satışları, bayiler aracılığıyla uygulama yaptığımız işler var. Hem ürün satışı anlamında işlerimiz var. Ankara merkezli olarak da büyük projeli işlerin kendi firmamız bünyesinde montajlı olarak teslimatlarını, uygulamasını ve teslimatlarını yapıyoruz.
Yani Fırat Bey, uluslararası ticarette de iyi bir konumdasınız diyebiliriz.
Geliştirme hedefimiz var. Şu an yani elbette ki hedeflediğimiz noktadayız. Fakat çok daha rahatlıkla bunu çok daha kapasiteyi büyüterek geliştirilebiliriz. Bunun için çalışmalarımız devam ediyor.
Peki proje dediniz. Proje demişken var mı hali hazırda bir projeniz ya da yapmış olduğunuz projeleriniz?
Proje birimimizi biz 2012 yılında oluşturduk. 2014 yılında NATO İncek konutlarını yaptık, uygulamasını. 88-88 daire olması lazım. Daha sonra Ankara'da işte sayılı projelerden Beysu konaklarının uygulamasını yaptık. Devamında Beysu evleri, Atabilgelerin Atabilge Aka projesini ve Atabilge İncek projesinin uygulamasını yaptık. Köroğlu İnşaat'ın Kaşmir evleri var. Orada bir 1000 daire civarında bir uygulamalı iş yaptık. Yani Ankara'daki birçok büyük projede imzamız var.
Evet, siz az çok bahsettiniz ama detaylandıracak olursak firmanız müşteriler tarafından neden tercih ediliyor veya neden tercih edilmeli?
Ürün kalitemiz bence tercih sebeplerimizin birincisi. Önemli faktörlerden bir tanesi ciddi bir servis ağımız var. Hareketli sistemler ürettiğimiz için dönem içerisinde kullanım kaynaklı bazı problemler yaşayabiliyor kullanıcılar. Olabildiğince kısa periyotlarla oluşan problemlere çok hızlı müdahale ediyoruz ve müşterinin memnuniyeti genel prensiplerimiz için de çok önemli bizim için. Yani işin devamlılığı için oldukça önemli. Dolayısıyla hem ürün kalitesi hem de servis kalitesi başlıca tercih sebeplerimiz.